Birincide ne diyordu Allah Resulü? Gençlerinizin fıska düştüğü, yani haramlara daldığı, gençlerinizin haramlara daldığı, kadınlarınızın azdığı zaman haliniz ne olur? Bu hadis şu anda günümüzü resmediyor mu? Yani günümüzü anlatıyor mu? Gençlerimiz tamamen haram bataklığı, günah bataklığı içinde mi değil mi? Namaz yok, oruç yok, içki bol, zina bol, kumar bol, insanların aldatma bol, rüşvet bol, torpil bol ve kadınlarınızın azdığı zaman. Kardeşler, şu Niğde'nin sokağına çıktığı zaman bir Müslüman kendisini haramdan koruyamama durumu var mıdır? Şuradan evinize gidinceye kadar gözünüz ne kadar o kadınları, kızları görüyorsunuz. Çırılçıplak karşınızdan geliyor. Kadınlarımız azmış mı? Azmış. Peki ya televizyonlarda, gazetelerde gördüğünüz kocasını aldatan kadınlar, karısını aldatan erkekler, kocasını aldatmayı bir maharetmiş gibi anlatanlar neler anlatıyor? Kocasını aldatan kadın televizyonda tepki gördüğü zaman bir de onu acındırarak masummuş gibi gösteriliyor.